Sanki kızıl bir çölün ortasında sıcak rüzgarların taşıdığı baharatlı bir mistik enerji gibi. İlk sıkımda seni saran kırmızı meyve baharat adeta bir bomba gibi patlıyor. Adındaki ateş hissinin gerçek karşılığı bu olsa gerek. God of Fire. Orta notalara geçtiğinde misk, amber ve odunsu dokular yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Dumanlı, mistik ve büyülü bir hava. Kullananı güçlü, kararlı ve dikkat çekici bir hale getiriyor bu koku. Dip bölümde ise reçineler ve karanlık odunsu nüanslar devreye giriyor. Teninde adeta sıcak bir iz bırakan, kalıcılığı yüksek, derin bir koku izi. God of Fire. Arkadaşlar, karanlık lüks sevenlerin, çekici ve farklı kokmak isteyenlerin, meyve kokusu sevenlerin, akşam kullanımlarında, özel davetlerde dikkat çekmek istediğiniz her ortamda gerçek anlamda fark yaratan bir kokudur God of Fire. Bu koku tatlı değil ama ateşli arkadaşlar. Yoğun ama boğmayan bir hissiyatı var. Modern, gizemli ve karizmatik bir aura. God of Fire'ı kesinlikle ve kesinlikle test edin. Eğer hem mistik hem odunsu, baharatlı bir imza arıyorsan God of Fire tam anlamıyla alev gibi. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bu kokuyu bizden veya başka yerden en azından orijinalini bir sıkıp test etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Meyve kokusu seviyorsunuz ama tatlı olmasın, çevremi de rahatsız etmesin diyorsunuz ya. İşte bu ateş gibi bir koku. Hem sizi ısıtacak hem de çevrenizi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.